Adam sanarsın eşeği, maymuna çarpar. Sıfatına...
Gelir gelmez temizliğe başlamışsın Dalyan abi.
Ay. Kendi ayaklarınla geldin ha eceline.
Ben emretmişsin. Duydum. Emeği çoktur üstümde dedim, kalktım geldim.
Ya ben senin...
Öyle yapma Dalyan abi. Anladık, kızmışsın. Ama benim de kendime göre bir hesabım kitabım var. Yıllarca yanında durdum. Adap erkan öğrendim. Kendi yoluma gitmek için de abi yuvadan uçtum.
Ulan seninki uçmak değil, yediğin kaba... Ardını döneni arkasından bıçaklamak. Sana işimi, gücümü, namımı emanet ettim. Sen ne yaptın? Ha? Her şeyi kendine yontup bir akbaba gibi tenimi didikledin. Hem de canım tendeyken.
Canımsın. Abimsin. Ben de emeğin çok. Ben isterdim ki iyilikle ayrılalım senden ama...
Ne aması lan? Ne aması? Ulan ne çabuk unutmuşsun yolu yordamı ha. Benim müsaadem olmadan bu kapıdan canlı çıkman mümkün mü? Eğer alnını şakından mıhlamıyorsam Nazife dua et. Onun manevi kızıyla izdivacına şükret. Eğer nefes alıp veriyorsan o kızcağızın sayesinde. Ama bunun kıymetini bilmez. Rahat durmazsan ecelin benim elimden olacak. Şimdi bir daha gözüme görünme!
Vay be! Evim dediğim yerden kovulmak da varmış. Olsun. Senin canın sağ olsun. Dalyan abi.
Necdet.
Barut. Artık barut. Kocayan kurtların yerine çekilme vakti. Bunu böyle bil.